Mobil Player'den herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle Soccer Stars oynayacağız. Evet, Soccer Stars bir mobil oyundur. Tabii ki de ben mobil te telef tabletten oyunlar çekiyorum. Tabii ki de PlayStation'dan PlayStation var. Oyun PlayStation'ın kamerasını almak gerekiyor ve kamerası da çok pahalı. Onun için iki, bir sene falan alamam. Şimdi size oyunu tanıtayım. Birebirlerde mesela iki yüz elli altınız var. Burada giriş ücreti falan var. Böyle para kazanmak için alternatif yol. Bu da o turnuvalar. Turnuvalarda işte Brezilya kupaları falan var. Bu en iyisi de Rusya tabii ki de. beş binle giriyorsunuz, otuz binle çıkıyorsunuz. Kazan, kazanabilen tabii ki de. Mini oyunlar var, size geliyor her şeyde. Arkadaşlarla oynayabiliyorsunuz. İşte sonra egzersiz tev çevrim dışı da oluyor. Şimdi ben sizlerle bir oyunu birebir oynayacağım. Sizlere göstereceğim. Tabii ki de başlıyoruz. Evet. O da dokuzuncu leveldi. Tabii ki de bu birebirlerde levellere göre şey yapıyorlar. Ve sonunda diyeyim santradan gol olmuyor. Şurada da mesajlaşma oluyor. Bol şans falan. Ha, golü de yedik. Bol şans yazayım da bari. Belki adam iyisi birisi şey yapar. İyi birisi gelir. Aa, koydu. Hadi bu arada da ben oyun oynarken kasma gibi bir şey yok. Video çekerken öyle video çekiyorum tabii ki de. Eğer kasma şeyi olursa şu an size kasma gibi video izlerken kasma gibi geliyor. Fakat normalde oyun oynarken siz de görebilirsiniz. En düşük telefonda bile kasma şeyi çok şeylerde. Benim Samsung ve kasmıyor şu an oynuyorum da. Ama video Mobizen şeyi biliyorsunuz, ben size göstermiştim. Onun için bazı şeyler oluyor. Bunu kasmama yolu da kasmama telefonları söylüyorum. Tabletlerde kasıyordur. Video çekerken oyun kasmasa bile. Bir de Samsung S dört de kasmıyor. iPhone'larda kasmıyor. iPhone'da zaten Mobizen'de yok, kas, kasmıyor. Öyle bir şey de yok yani. Huawei de kasmıyor. Onda diyeyim. Telefonlarda kasmıyor arkadaşlar ama en Samsung'un düşük telefon olsun kasar. S beşte kasmıyor. S üçte kasmıyordur. S üçte kasar mı onu da tam bilmiyorum ama bence kasmaz. Bu da sürekli bol şans hocam amına koyayım. Hadi.
Bir gol atmam gerekiyor ya. Su şey de diyeyim, su logo, logoları on ikinci levele geldiğinde bana da Egemen arkadaşım anlattı. O da Tekno Computer diye sayfa açmıştır. Ona da takip edebilir. Amına koyayım, ne yaptı? Onu da takip abone olabilirsiniz. Mal ne yaptı ya? Gerizekalı. Evet, on ikinci level gelince size para geliyormuş bayağı bir. Ha, adam maçı verdik amına koyayım. At at senin olsun maç. Evet, bu arada da şarjım bitiyor. Hemen şarjı takayım derken bu arada da golü atamadı galiba arkadaş. Hemen şarja takayım. Müsaadenizle. Evet, devam ediyoruz. Şurada da saniyemiz var. Sahne geçtikten sonra o kendisi atıyor ya da atmıyor. Bazen öyle oluyor. Şimdi bir de internet çekmeyen tarafa şarjı taktık. Hadi bakalım. İnşallah. Aa, bağlantıya bas. Lütfen bekleyin de çıktı. Evet, hala bekliyoruz. Teşekkürler yazdı. Lan teşekkürler ne yazdı ki? Bak teşekkürler yazdı, gitti mi? Hı. Lan bu beni niye oynattı? Bu kendisi mi oynattı? Evet arkadaşlar. Evet, çıkalım biz en iyisi. Evet, çıkıyoruz. Para senin olsun yavrum. Al para senin olsun. Para gözümü kör etmiş zaten. Bu arada şimdilik bu kadar arkadaşlar. Size gösterisi gösterdim. İkinci bölümde görüşmek üzere. İyi oyunlar, iyi oyunlar, iyi günler.